Ne hikmetse pahalı olan ürünler müşterinin eline ulaşmamış, ucuz olanlar ulaşmış. Bak şimdi yersen kirşen. Evet, peki bu bir taktik mi? Evet, pazar yerlerinin %100 müşteri haklıdır politikasından kaynaklı sistemi gayet güzel suistimal eden bazı insanlar var. Ne yapıyorlar bunlar? Diyelim ki aynı üründen, aynı satıcıdan 5 tane sipariş veriyorlar. Sallıyorum. Neyse, ürün geliyor. İçerisinden diyelim 3 tanesini alıyor. 2 tanesi ulaştı bana diyor. Onunla ilgili fotoğraf ya da video çekiyor. Müşteri hizmetlerini alıyor. Zaten müşteri hizmetleri tabii tabii hemen siz haklısınız deyip parayı iade ediyor. Peki sizin giden 3 tane ürünün parası ne olacak? O ne olursa olsun onu düşünen yok. O zaman noter onaylı göndermek gerekiyor. Yani kargo kutularının içerisinde ürünler konulurken yanında noter bulunacak. Onaylatacağız. Onun da maliyeti 300-400 lira.